Ya
Tamam arkadaşlar,
Allah şifa versin.
arkadaşlar salak mısınız?
kızlar.
Bir araba bulsanız da biz niye yürüyoruz ya? 4 kişiyiz ya. Allah Allah.
<laughs> Yükseldi dur.
Ya 4
Dur
Ne?
kişiyiz, 4 tane.
yükseldi dur.
Allah. Ya bir araba bulmamız lazım arkadaşlar ya.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Sen
Allah aşkına ya.
Şimdi bir şey diyeceğim.
şimdi niye salak mısınız diyorsun ki?
Bir araba yok mu şurada?
Bizi gittin atlattın oraya. Alan dağına hiçbir şey yok. Araba da yok. Nereden bulacağız?
Allah Allah.
Çıkmadı.
4 numara.
Senin yüzünden koşuyoruz bir de bağırıyor manyağa bak.
4 numara benim sinirlerimi hortlatma.
Bir de ay yükseliyor.
Hı, yükseliyor bir de. Al şunu bacım.
Bak seni 2 numaraya teslim ederim ha.
Ya başlarım 2 numara 3 numara ya.
Bak seni bırakırım 2 numaraya.
Ben rank kasıyorum. Arada benim emeğime biraz saygı duyun lütfen ya. Allah Allah.
Aa ne diyor?
Sen niye buraya atladın?
Kızlar, kızlar ne olursunuz maç bitene kadar.
Ama bak bu yaptığınız harbiden çok büyük terbiyesizlik.
Maya sana devrediyorum 4 numarayı.
Bu iyi şey değil mi?
Sana devrediyorum.
Bu iyi değil.
Baya yükseldi.
Yani geçirdiği şeyi de söyledi. Yani o yüzden biraz alttan mı alsak ama bu cıvıtırsa ben cıvıtırım ha.
Yok ulan onun
O ne be?
Tamam kankam
yok var ben
Aa,
sakin ol. Yo yo sakin ol.
kapatacaklar şimdi yemin ederim hadi artık.
Oo.
Oyunumuzu oynayıp çıkacağız zaten.
Takımda bir tane kız var. Kim o?
Kız mı var?
bir tane kız. Aynen gerisi
Hayda.
Bir tane mi?
şey.
Niye ben erkek miyim?
Kaç tane kız var takımda?
Gel hadi gel.
Üç tane
Gel.
Bir şey söyleyeceğim.
kız bak.
Oradan bakınca
Oo.
Üç tane var.
gerçekten erkeğe mi benziyorum?